Sen yap. Sen de sıra. Güzelliğine bak bir. Bir bak. <gasps> Evet, sen dünyanın en güzel kızısın. Melisa, sen kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın sen? Ne? Evet. Bir. Aferin. Sen bir yaşındasın. Sen dünyanın en güzel kızısın. Ve bir yaşındasın. Seni babaya... Ballı çörekçiyi öptüm. Dayanamıyorum daha fazla. Bir kere daha. Buradan bir lokmacık almam lazım.
Sonra ben de ağlarken kapı market kapalı, sonra ben de alamadım market sonra sen başka.
Peki o zaman olsun. Başka zaman yerim değil mi?
Ama anne market kapalı ya, önce elim sıkıştı. Sonra ben de alamadım. Unuttum sonra ben de.
Ağladın mı peki? Ağladın mı?
Hı, elimde sıkarken de geçti de ben bağ koyarken de geçti sonra.
Ha tamam, ağlamadın değil mi? Geçti hemen.
Evet.
Tamam, aferin sana.
Önce sonra elim sıkı kalsa sonra market sonra geçerken ayağım da ufumuştu, ayakkabım da sıkıştı. Alamadım sonra ayakkabımı, elim de sıkıştı. Sonra ben de aldı derken sonra bisküvi alamadım sonra. Unuttum bisküvi.
Peki olsun. Anneciğim benim. <laughs> Bir tane daha. Bir kere daha. Oh, uzun. Güzel kokulu melek. Thank you aşkım.
Ben yapmam.
<laughs>
Şu günde benim de elim ve sesinde kölede hemen günde vellerinde.
Bravo Melisa. Bravo. Çok güzel söyledin anneciğim. Yeni bir şarkı mı yaptın?
Evet.
Ay muhteşemmiş.
Ben şekerlerimi yedim amca. Hemen günümle kündümlerinde küdünde. Hemen sana zaman veririm sana yemekte. Hemen yemek yaptı şekerli ve hemen bu şekerli yemeği devam et. Hemen gözümü hiç kuramadım şekerli ve şekerli ve şekerli ve şekerler.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hadi.
Sekiz, dokuz, on,
Sekiz, dokuz, on. İngilizce şimdi. One,
one, uh, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
two, three, four, six, seven, eight, nine, ten. Çak. Woohoo! Woohoo!